Haksızsın T V ekranlarına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Chobani ile olan sponsorluğunu tamamladı. Forma sponsoru e, Chobani olacak. Herhalde dört ya da beş yıl olması lazım. Bugün çok üzücü gelişmeler var. Onların üzerine biraz konuşmak istedim. Her ne kadar işin bir tarafı bizi ilgilendirmiyor gibi görünse de arkadaşlar çok fazla ilgilendiriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olan herkesi doğrudan ilgilendiren ve çok üzmesi gereken bir mesele olduğu kanaatindeyim. Çünkü ne olursa olsun Fenerbahçe bir Türk kulübü. Yani bizim güzide kulüplerimizden bir tanesi, tıpkı Beşiktaş gibi, Galatasaray gibi ve Trabzonspor gibi Fenerbahçe'de biz Trabzonsporlu olsak da bir Türk kulübü olduğunu kabul etmek durumundayız. Fenerbahçe Avrupa'ya çıktığı zaman bir Türk kulübü olarak bizi temsil ediyor. yüz yılı aşkın bir camia ve kendi taraftarının içerisinden de bu durumda rahatsız çok insan var. Kendisinin e, net bir şekilde bölücü örgüte karşı sempati beslediği belli olan bir şahıs bugün kalkıp Türkiyeliler ifadesini çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor ve kamuoyunda bence inanılmaz şeyler kopması gerekirken hala destek veren bir grup da var. Onları zaten normal karşılamıyorum. Sağlıklı insanlar olduklarını düşünmüyorum. Akıl sahibi Fenerbahçeliler de bu duruma tepkilidir diye en azından tahmin etmekteyim. Ve yine e, hakkında vereyim X üzerinden de çok fazla tepki gösteren Fenerbahçeli de e, gördüm. Çok utanç verici tabii. Tabii bu biraz daha geniş perspektiften bakmak gerekirse bütün bu son günlerde yaşadığımız siyasi sürecin de bir parçası e, maalesef. Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'nin bu duruma düşmesinden kesinlikle keyif almıyorum. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin bu duruma düşmesi sadece bana utanç veriyor, hicap veriyor, sadece üzüntü veriyor. Onu da bir net olarak e, belirtelim. Fakat e, şunu söylemek gerekir ki Trabzonspor, yani hatta Trabzonspor'la doğrudan ilgili bile değil. Trabzon'da biliyorsunuz işte Arap turistlerin çok fazla ev aldığını iddia edenler, her yerde Arap olduğunu iddia edenler. E, mesele Trabzonspor olduğu zaman çok daha rahat bir şekilde ağızlarından köpükler çıkartarak e, saldırabiliyorlar. Bunlar siyasilerden tutun taraftarlara kadar her alanda böyle insanlar var. Fakat bugün Fenerbahçe söz konusu olduğu zaman aynı hesaplardan bir sessizlik görüyoruz. Tabii ben o hesaplardan bir tepki göstermelerini beklememekle birlikte e, bizim de aynı şeyi yapmamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani burada e, Fenerbahçe değil mi işte kardeşim, bunlar da terörist demek. Bence teröristlerin doğrudan zaten ekmeğine yağ sürmek arkadaşlar. Ne olursa olsun Fenerbahçe ile bizim aramızda çok büyük bir rekabet bile olsa e, bu rekabeti belli bir düzeyde tutmak lazım. Ne olursa olsun e, elimizdeki bir değeri, Türk'ün bir değerini elin e, P K K'lı e, affedersiniz P K K'lı köpeklerine yem etmemek lazım. E, o sebeple bütün Trabzonsporlardan, beni takip edenlerden e, dileğim meseleye bu şekilde bakması. Fenerbahçe bugün e, bu çözüm sürecinin bir aracı olarak kullanılıyor. Yarın öbür gün Galatasaray kullanılabilir, başka bir camia kullanılabilir ve bunun da ardı arkası da gelecektir. Bildiğiniz gibi Terörsüz Türkiye'de bir e, toplantı yapıyor ve bütün siyasi partiler aşağı yukarı birkaç tanesi hariç bu toplantıya katılma kararı aldı. Yani iktidarından ana muhalefetine kadar Bu muazzam yanlışın içindeler. Hani en hafif tabiriyle bunları söylüyorum. Emin olun içimde çok daha e, büyük bir e, dehliz var aslında. Oradan çıkacakları söylesem bu videoyu zaten yapamam, yayınlayamam. O sebeple e, beni de bu kadarını konuşabildiğim için bile e, mazur görün arkadaşlar. Bu kadarını söyleyebiliyorum. Yine bunlar almışlar ellerine bir e, borazan ve öttürüyorlar. Nedir? Türkiye ile birleştirici bir söylem diye. Türkiye ile kesinlikle birleştirici bir söylem değil. Aksine ırkçı bir söylem. Yani Avrupa nazarında bakarsak mesela Almanya'da e, Alman derler. Herkes Alman derler. Yani Alman vatandaşı olan herkes Almandır. Türkiye'deki e, kavramsal olarak bakış da aslında böyle. Yani biz neden Türk diyoruz? Bir Kürt'e, bir Laz'a, bir Gürcü'ye. Çünkü birleştirici ana unsurdur Türk. Yani Türk dediğin anda noktayı koymuş oluyorsun. Bu senin anayasan tarafından da böyle ve halkın anlayış şekli açısından da uzun yıllar bu şekilde sorunsuz bir şekilde gelmişti. Fakat bundan rahatsızlık duymalarının temel sebebi tabii ki bölücü olmaları. Yani bu konuda hiçbir şekilde kafanız karışmasın. Genç kardeşlerimiz için bunu söylüyorum. Abi işte Türkiye'li de kulağa hoş geliyor gibi düşünme. Kesinlikle Türkiye'li diyen adamın başka planları vardır. Heybesinde başka planlarını gizli tutuyordur. Yani bunların derdi hakkı hakka teslim etmek değil, Türkiye'yi bölmek, parçalamak. Ee, Kürt'e Kürt diyecek, Gürcü'ye Gürcü diyecek, Arap'a Arap diyecek, e, Türkiye Türk demeyecek. Yani öyle de bir durum var. Kendilerine kalksa Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk de yok. Yani şunu e, istediğiniz kadar zorlayın, kafanıza yazacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde en fazla yaşayan insan Türk. Ana unsur olarak da Türk. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti pasaportuna sahip her insan Türktür. Bitmiştir. Bunun muhasebesi olamaz. Bununla alakalı bir e, hiçbir şekilde bir pazarlık yapılamaz. Yapamazsınız. Yaptırmayız. Yaptırmayacağız. Daha önce de yapmak istediniz. Eliniz ayağınıza bulaştı. Bir kez daha aynısı olacak. Yapamayacaksınız. Bir kez daha. Bunu net olarak söyleyelim. Bugünkü meselenin de Fenerbahçe ile, sadece Fenerbahçe ile bağımlı görülmemesi gerektiğini söylüyorum. Çok daha ciddi bir problem var. Bu başka kulüplere de sirayet edecek. Başka ne bileyim bir e, müzisyen olabilir. E, toplumda yer edinmiş bir köşe yazarı, şu bu, zaten yavaş yavaş herkesin satın alınmaya başlandığını e, görüyoruz. Lütfen bu süreci bu şekilde okumaya çalışalım arkadaşlar. E, Hamdi Ulukaya ile ilgili düşüncelerim zaten açık. Bu adamın kime, neye hizmet ettiği çok açık. Amerika'da Greg Yoğurt diye herif yoğurt satıyor. Yani Twitter time'ındaki bazı orospu çocukları var ki, affedersiniz ağzımı bozacağım ama en iyi, hayatımda yediğim en iyi yoğurt diye tweet atıyorsunuz. Ya sizin şerefiniz, namusunuz, haysiyetiniz var mı acaba ya? Ya mesele e, Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Trabzon'dan, Beşiktaş'tan çıkması lazım artık o noktada. Senin acaba şerefin var mı? Allah kitap çarpsın. Trabzonspor şöyle bir anlaşma imza atsın. O sponsorluk bitene kadar tek bir Trabzonspor maçı izleyen namerttir. Tek bir Trabzonspor maçını dahi açmam, izlemem. Destek de vermem.
Birazcık bu kadar namus, haysiyet sahibi olsaydınız eğer, Ali Koç da belki buna cesaret edemeyebilirdi. Fakat Fenerbahçe'de o kadar fazla kraldan çok kralcı var ki süreç buraya kadar geldi. Tabii tek başına bu Fenerbahçe'yle de okunamaz. Hamdi Ulukaya Ali Koç'la yaptığı görüşmenin hemen ardından, bu basın toplantısının hemen ardından Erdoğan'la görüşme düzenledi. Bizi Türk devleti bombaladı, köylerimizi terk ettik o yüzden diyen adam, Amerika'ya gidip Grek yoğurt diye yoğurt satan adam, her fırsatta ben Kürdüm, Kürdüm, Kürdüm diye dolaşıp Türkler bizi katletti, faşist D C diye dolaşan adam, hem Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinden biriyle anlaşma yapıyor, üstüne kalkıp Türkiye'li diyor, sonra da Cumhurbaşkanı'ndan davet alıyor. Biz bu noktada artık ne yapmalıyız? Mesela ben benim canım aş- aşırı sıkılıyor bu duruma. Biz bu noktada ne yapmalıyız abi? Allah aşkına artık yeter yani, yeter. İnsanların burasına kadar geldi. Gerçekten tahammül sınırları aşılıyor. Tahammül sınırları artık sınıra kadar geldi. Artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana unsuru olan Türk vatandaşları, bütün birleştirici olarak söylüyorum, vatanını milletini seven Kürdü, Gürcüsü, artık ne varsa hepsi benim nazarımda Türktür ve hiçbir ayrım da yapmam. Mustafa Kemal Atatürk de aynı ayrımı yapmadı zaten. Biz Türk deyince kendisini Türk hissedenden bahsediyoruz. Türkçe konuşandan bahsediyoruz zaten. Memnun olmayanlar, Türkiye'li demek isteyenler siktir olup gidebilirler. İstedikleri yerde kalabilirler. Türkiye'yi terk edebilirler. Aynı bu adam gibi. Ayrıca şunu da sormak istiyorum. Avrupa pazarında hiçbir şekilde yoğurt satmayan, Türkiye pazarında olmayan bir firma neden Amerika'da sadece satış yaparken Fenerbahçe sponsor oluyor? Ya zaten mesele çok belli. Mesele Türkiye'de bunları normalleştirmek. Buna aracı olduğu için de Ali Koç'u kınıyorum. Yiyecek hiçbir şey yok. üç tane bakan Trabzonspor stadında loca aldı diye ortalığı ayağa kaldıran Ali Koç efendi. Bugün düşürdüğün nokta burası. Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe'den de büyük Türkiye'yi düşürdüğün nokta burası. Yazıklar olsun. P K K'lılar hesapları açın, bakın neler yazıyorlar bu meseleyle ilgili. Acaba utanıyor musunuz ya? Çoluğunuzun çocuğunuzun yüzüne bakınca utanıyor musunuz? Vallahi billahi diyecek hiçbir şey yok. Ben artık e, yani şurama kadar geldi. Bu videoyu çekmeyecektim. Canlı yayın mı açsam, video mu yapsam? Dedim video yapayım. Biraz hani kontrol ederim. Canlı yayında ağzımdan inanılmaz bir şey çıkabilir. Sonra onun geri dönüşü olmaz diye düşündüm ve video yaptım. Yani içimdekileri size dökmek istedim arkadaşlar. Daha anlatacak çok şey var. Çok daha detaylandırılabilir tabii ki ama yani nacizane bu kadarıyla sınırlı tutalım. Çok yazık. Memleketimin felaketine gerçekten kahroluyorum. İnşallah bu noktadan sonra Artık e, insanlarımız bir şeylerin farkına vararlar, varırlar. Ama öyle görünüyor ki şu anda mevcut iktidar ya da ana muhalefetten bize yar olmaz. Bizim beklediklerimizi yapacak insanlar değiller. Hepsinin farklı ajandaları var çok belli ki. İnşallah Türkiye için en hayırlısı olur. Ali Koç'u da Allah bildiği gibi yapsın diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.